Sevgili yükselen boğalar, 2023 yılını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. 20 Aralık 2022'den 17 Mayıs 2023'e kadar Jüpiter Koç burcunda olacak. Bu ne demek? Koç sizin 12. eviniz. Demek ki biraz karmik alan, biraz kolektif alan, biraz elde olmayan kontrol dışı alanlarda siz hem korunacaksınız hem de o konularla daha çok düşünür, hem psikolojik hem ruhsal alanlarınızda bir sorgulamalar, bir içe bakış, içe yöneliş, biraz inziva ve evrensel sevgiye odaklı bir alana doğru açılacaksınız gibi gözüküyor. Biraz orada ruhsal düzenlemeler ama biraz belki bekleme salonu gibi. Çünkü 17 Mayıs'tan sonra Jüpiter Boğa burcuna geçecek ve kendinizi çok daha canlı, çok daha yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. Ama bu biraz belki biraz bekleme salonu gibi ama içsel olarak aslında çok zenginleşeceğiniz bir transit, bir zaman dilimi. Belki dışarıdan çok anlaşılmayacak ama siz içsel olarak çok büyük bir maneviyata ulaşacaksınız. Çok büyük bir kolektif bilince, evrensel sevgiye, o görünmeyen yasalar, yüce kanunların farkına varma, sebep sonuç yasaları, karma yasaları, bütün bu yasaların tek tek farkına varacaksınız ve adeta korunuyor gibi hissedeceksiniz kendinizi. Adeta bir melek sizi koruyor gibi hissedeceksiniz. Daha sonra 17 Mayıs 2023'te Jüpiter Boğa burcuna geçecek ve 26 Mayıs 2024'e kadar orada olacak. İşte o zaman sevgili yükselen boğalar, sizin zamanınız başlıyor. Parlıyorsunuz, parlıyorsunuz, parlıyorsunuz. Adeta kendinizi baştan yaratıyorsunuz. O transitteki işte evrensel sevgiler, karmik alanlar, kolektif alanlarda o bekletip içinizde büyüttüğünüz bilgileri artık dışa vurma, her şey mümkün enerjisi, her şey benim için var, her şeyin en güzeli bana layık gibi enerjilerle devam edeceksiniz. Ve burada Jüpiter Boğa'da tabii çok büyük iştah kaynağı verecek. Zaten Boğa iştahlı bir enerji. Bir de Jüpiter Boğa'ya gelince <coughs> gerçekten iştah, keyif, zevkleri abartmamaya da ne olur dikkat edin. Kılık, kıyafet, saç, baş, gündeminiz her neyse hepsini değiştirmek isteyeceksiniz. Adeta parlamak isteyeceksiniz. Ama kiloya dikkat, zevklere dikkat, lütfen dikkat. Tadını çıkarın. Kendinizi çok canlı, çok enerjik, çok coşkulu, çok zengin hissedeceksiniz. Maddi manevi bir zenginlik size doğru geliyor. Şimdi bunlar güzel fırsatlar, güzel bolluklar, güzel şanslar, güzel bereketler. Peki sınavlarınız olmayacak mı? Tabii ki olacak. Şimdi zaten Satürn Kova'da sizi yaklaşık 2 senedir kariyer evinizden sınavlara tabi tuttu. İşte kariyerde belki çok zorluklar çektiniz, belki çok ciddi bir kariyer inşa ettiniz, çok çalıştınız, belki terfiler zamanında gelmedi, belki gecikmeler oldu, annelik teması hayatınıza girdi, belki anne oldunuz ya da annelik teması hayatınızda yoksa annenizin hayatıyla alakalı ya da eşinizin annelik temasıyla alakalı düşündüğünüz, zorlandınız, sınavlardan geçtiniz. Ama 7 Mart 2023'te Satürn oradan çıkarken size büyük ödüller verecek. Eğer ki siz bu süreçte sorumluluklarınızı aldınızsa, üstünüze düşenleri yaptınızsa. Şimdi orada ne olacak? Size belki yeni bir kariyer verecek. Belki toplumdan geri bildirim aldığınız alanda artık otoriteliğiniz, onanacaksınız. Çünkü 10. ev onandığımız, toplumdan geri bildirim aldığımız, statümüzü de anlatan bir alan, tepe noktasıdır. Demek ki kariyerde bir otorite olmuş olabilirsiniz ve orada artık sizin de söyleyecek bir şeyleriniz olabilir. Bir otorite olma konumu var açıkçası. Daha sonra 7 Mart 2023'ten sonra 2,5 sene boyunca Satürn Balık burcuna gelecek ve Balık sizin 11. eviniz. Yani sosyal gruplar, sosyal çevreler, umutlar evi ve aynı zamanda kariyerin getirileri. Demek ki yeni bir çevre inşa edeceksiniz. Kariyerin getirileri belki gelecek ve orada siz bambaşka sosyal gruplar içine, belki hali hazırda bağlı olduğunuz arkadaş grupları, dernekler, sosyal gruplarla alakalı sorgulamalar. Yani ben bu çevredeyim ama bu çevre bana uygun mu ya da ben onlara uygun muyum? Olabilir. Sanatsal aktiviteler, sanatsal çevreler, spiritüel gruplar, kurumsal. Yani orada kurumsallık, Satürn gördüğümüz yerde daima bir yapı, inşaat ve kurumsallık enerjisi vardır. Demek ki siz oraları baştan yeniden yapılandıracaksınız. Satürn zaten biliyorsunuz müfettiş, Lord of Karma, girdiği hayat alanı için diyor ki yani buralar olmamış, hep olmamış olarak kabul ediyor. Hep orada bir şeylerin eksik olduğunu kabul ediyor ve yeniden yapılandırmak için hali hazırdaki sistemi bozuyor ki siz daha iyisini yapın, daha bilinçli yapın. Dolayısıyla 2,5 sene boyunca sınavlarınız arkadaş çevreniz, sosyal gruplarınız ve umutlarınız. Belki gelecekle alakalı beklentilerinize ciddi ciddi kararlar alacaksınız. Ciddi ciddi orayı yapılandırmak isteyeceksiniz ve sınavlarınız arkadaşlar, dernekler, gruplardan gelecek ve umutlarınızla alakalı sınanacağınız ama burada belki yeniden yapılandırmak için çok ciddi düşüncelere dalacağınız bir zaman dilimi sizi bekliyor.
Öte yandan Güneş ve Ay tutulmaları hala Akrep Boğa hattında 17 Temmuz 2023'e kadar. Bu da ne demek? Zaten siz ikili ilişkilerle alakalı, kendinize dönmekle alakalı, kendi yolculuğunuza, kendi kimliğinizi, benliğinizi iyileştirmekle alakalı sınavlardan zaten geçiyorsunuz. Orada belki partnere bakışınız, ortaklıklara bakışınız, arkadaş bakışınız, akitle yapılan her türlü ikili ilişkiye bakışınız değişti, dönüştü ve dönüşüyor. Her ne oluyorsa 17 Temmuz'dan sonra bu sefer tutulmalar teraziden Koç'a geçecek. Bu ne demek? Demek ki siz artık çalışmak, günlük hayat, rutin hizmet etmekten oldukça sıkılacaksınız. Hatta iş de değiştirebilirsiniz. Yani belki bir kariyer inşa ettiniz ama bu kariyerden sıkılıp bunu da değiştirebilirsiniz. Ve daha karmik alana, daha kolektif alana ve o evrensel sevgiye doğru gideceğiniz, belki her şeyi planlamak, hizmet etmek, uyumlu olmak, işbirliğinde olmaktan ziyade biraz teslim olmak, biraz belki büyük resme odaklanmak, her şeyi kontrol edemeyeceğinizin farkına varmak, kontrolcülük maskesinden, kontrolcülük hastalığından biraz özgürleşmek ve ben demeyi öğrenmek. Belki o ben demeyi öğrenirken de daha kolektif, daha karmik alandan bazı uygulamalar, bazı bilgilere ulaşmak diye düşünüyorum. Bu gerçekten çok daha evrensel, çok daha karmik ve kolektif bir alana gitmek. Belki gerçekten orada günlük hayatınızda, rutininizde, sağlığınızla alakalı bazı şeyleri değiştireceksiniz ya da değiştirmek durumunda kalacaksınız. Belki yanınızda çalışan insanlar, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz alan, iş arkadaşları, rutininiz, günlük hayatınızla alakalı çok şeyden vazgeçeceksiniz ve biraz daha kontrolcülüğü bırakıp, uyumu bırakıp biraz daha ben demeyi öğrenirken kolektif ve karmik alana gideceksiniz. Her ne olacaksa sizin hayrınıza olacak. Yeter ki siz kurbanlık psikolojisinde olmayın, bilinçli olun, kabulde olun ve sorumluluklarınızı alın. Çünkü sorumluluğunuzu aldığınız zaman kurbanlıktan da zaten otomatikman çıkıyorsunuz. Her ne seçiyorsanız sizin seçtiğinizi, sizin istediğinizi, dolayısıyla sorumluluğu da sizin alacağınızı bilerek lütfen davranmaya çalışın. Ama dediğim gibi sağlığınızla alakalı kontrollerinizi ihmal etmeyin. Özellikle beslenmeniz, işte giyiminiz, kılık kıyafetinizle alakalı çoğu şeyden sıkılacağınız, yok artık ben böyle giyinmeyeceğim, yok ben artık böyle yemeyeceğim, içmeyeceğim gibi konularda bazı iyileştirmeler, bazı bilgilere hakim olabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve çok belki daha meditatif, daha inziva olan alana doğru gideceğinizi düşünüyorum açıkçası.
Ve daha sonra da bir Plüton Kova provası yaşayacağız hep beraber. 23 Mart 2023 ile 11 Haziran 2023 arası Plüton'un Kova burcuna geçişini deneyimleyeceğiz. Bu küçük bir prova olacak. Çünkü esas Plüton'un Kova geçişi Ocak 2024'te. Ama bu provada da aslında meslek kariyerle alakalı çok büyük dönüşümler sizi bekliyor. 10. evinize gelen Plüton orayı adeta değiştirecek, çok dönüştürecek ve adeta küllerinizden yeni doğacaksınız. Belki meslek kariyerle alakalı çok büyük dönüşümler, değişimler, dediğim gibi annenizin hayatı ya da annelik temalarıyla alakalı belki bazı baskılar, bazı manipülatif konular, takıntılar hayatınıza gelebilir. Ama toplumun önündeki imajınız güçlü olmak, tutkulu olmak gibi temalarla alakalı epey bir provalar verecek gibi gözüküyor. Belki kendinizi çok işe adayacaksınız ve güçlü olmak, toplumun önünde güçlü olmakla alakalı bazı takıntıların içine de düşebilirsiniz. 20 Nisan 2023'te bir güneş tutulması var. 5 Mayıs 2023, 14 Ekim 2023 ve 28 Ekim 2023'teki tutulmalar. İlk başta dediğim gibi akrep boğa hattı, yani ikili ilişkiler ve siz, ortaklıklar ve siz arasında gitmeler gelecek. Adeta kendinizi baştan inşa ediyor olacaksınız. Daha sonra da bütün bu tutulmaların detaylarını zaten günler yaklaştıkça anlatacağım, çekimler yapacağım ama daha sonra da gerçekten rutininizi değiştirdiğiniz, rutininizden adeta sıkıldığınız, her gün yaptığınız şeyleri anlamsız bulduğunuz ve daha büyük resme odaklanmak, daha şifa, daha kolektif alana gitmek. Yani bu günlük hayatımı yaşıyorum ama bundan fazlası var. Yani daha başka bilgilere açılacağınız, spiritüel yasalara açılacağınız, başka farklı bilgilere açılacağınız bir zaman dilimi sizi bekliyor sevgili yükselen boğalar. Şanslar, fırsatlar var. Kendinizi çok değiştireceksiniz, çok geliştireceksiniz. Zaten Uranüs boğada sizi çok değiştiriyor. Bunu muhakkak hissediyorsunuzdur. Ondan sonra da yeni bir rutin verecek sistem size. Her gün yaptığınız şeyler size anlamsız gelecek, sıkılacaksınız ve çok farklı, daha kolektif, daha büyük resme odaklı bir alana doğru gideceksiniz. Yeni yıla Mars ve Merkür Retrosu'yla giriyoruz. Demek ki hareketlerimiz, eylemlerimiz, aksiyon aldığımız alanlara dönüp bir daha bakmamız da fayda var diye düşünüyorum. Artı Merkür Retrosu'yla da giriyoruz yeni yıla. Demek ki düşünme tarzımız, anlatma tarzımız, iletişim kurma tarzımızla da alakalı bazı sorgulamalar, bazı bakmalar, neyi nasıl düşünüyorum, nasıl konuşuyorum, nasıl iletiyorum, nasıl ifade ediyorum gibi bir sürü bir sürü konuyla beraber Çok daha güzel bir versiyona doğru ilerlemeniz dileğimdir. Çok güzel bir 2023 yılı dilerim. Sevgiler.